Evet dostlar, habere geçmeden önce değişik garip bir haber yine. Bugünlerde çok garip şeyler oluyor ama çok da arkadaşlar hani akıl sır erdirmek mümkün mü bilmiyorum. Şimdi yanlış istihbarat mı aldılar onu da bilmiyorum arkadaşlar da. Yani yanlış haber mi sızdı acaba? Şimdi 14 Mayıs 2025 seans bittikten sonra 18.08'de kamu aydınlatma platformuna Hedef Holding AŞ'den özel durum açıklaması geldi. Genel olarak karşımıza ne diyor? Pergamon Status Dış Ticaret AŞ iştirak müzekkereleri hakkında. Şimdi arkadaşlar bakın şurada diyoruz ki özetleyeyim ben size. Şimdi satıcılar var arkadaşlar ve hisselerini satmak isteyenler var. Kimmiş bunlar? Minerex Dış Ticaret, Rotex Tekstil, Spot Tekstil, Vişne Madencilik zaten bu borsada var arkadaşlar. Kimtaş Kiraç, Nezihe Öztüre, Cem Öztüre ve Ecmel Öztüre bunlar satıcıymış. Satıcıların sahip oldukları ve toplamda Pergamon Status'un %25'ini arkadaşlar 25.03'e tekabül eden 825 bin artı 1 milyon 33.231 adet grup payları şirketimizce satın alınması için anlaşmaya varılmıştır. Anlaşma almak isteyen kim arkadaşlar? Hemen buradan gösterelim bakın. Hedef Holding AŞ almak istiyor bunları. Pay devir bedeli pay başına 50 lira 55 kuruş arkadaşlar. Bakın 50 lira 55 kuruş. Neden bakın diyorum? Hissenin fiyatı 92 lira 25 kuruş. Peki hisse kaç gündür artıdı arkadaşlar? Yaklaşık 3 gündür tavan gidiyor gibi gözüküyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şöyle kontrol edelim. Hisse kaç liradan başlamış bu işe? 76 lira 30 kuruştan başlamış arkadaşlar ve şu anda 92 lira 25 kuruşa yapışmış gözüküyor. Burada tabii ki acaba bu insanlar hani 50 lira 55 kuruşa tamam %20 %30 ucuzunu bulduk arkadaşlar da %40 yani şu anda %50'ye yakın bir ucuzluktan bahsediyoruz arkadaşlar. Ciddi anlamda yani 92 lira 25 piyasa fiyatı milletin aldığı, hatta son iki günde ciddi olarak %20 değer artışıyla beraber bir beklenti içerisinde ama şu anda 50 lira 55 kuruş hem A grubu hem B grubu payları almışlar gözüküyor. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Peki buradan hemen bir grafiğe bakalım. Grafik ne diyor? Aslında grafikte şöyle bir durum söz konusu. Bakın bu yükselişte ciddi bir hacim yok arkadaşlar. Yani şuradaki ciddi bir hacim olmaması zaten bizim için sıkıntı ama hisse şu aşamada 92'de bakın şuradaki tepe noktasını geçmek üzere. Yani burada baktığımız zaman tepe noktası kaçtı? 94'te. 94'ün üzerine artış devam ederse hızlı bir şekilde hacmine çok fazla gerek yok arkadaşlar. O zaman büyük ihtimal 126'ları görme olasılığımız artar. Bakın burada en az 2-3 gün kapanış yapması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Ha, aşağıda da şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani bir yanda 71'in altına düşerse de aşağıda desteğimiz 68. Bu da hatta 68 değil 67 arkadaşlar. Bu da bizim için arkadaşlar eğer bunun altına düşerse de en yakın destekte 49'lara kadar 48'e kadar hızlı bir gevşeme de olabilir ama dediğim gibi hacimsiz yükseliş beni biraz açıkçası tedirgin ediyor. Onu da söylemekte fayda var. İnşallah Allah herkesin gönlüne göre versin ama tavanda bekleyen adetler de sanki bugün 2 gün tavan yapacakmış gibi de gözüküyordu en son baktığım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.